Hazır.
Yüz on.
Yavaş. Yavaş.
Yavaş yavaş. Bu, bu çok iyi gözüküyor. Başla. Öne doğru. Benle birlikte, benle birlikte. Aynı anda başla. Elleri açma. Elleri kapat.
Elleri açma aynı anda. Biz açıyoruz.
Aşağıdan yukarıdan çekelim.
Hazır. Kolları aç. Kollar yanda.
Bak ben de yapıyorum. Esne.
Evet.
Bravo Ebrar.
Devam. Aferin.
Evet evet. Dönelim gençler.
Çık.
Ayağınız önemli.
Çık.
Bravo bravo. Bravo Ebrar. Kollarını kullan. Evet çek.
Evet.
Tamam. Kırmızıda.
Gayet güzel. Devam.
Bravo. Bravo Halil. Biraz. Evet bu. Güzel parmak pas. Şimdi manşet.
Aferin.
Evet bravo parmak. Havaya. Çift sıçra aynen.
Çık.
Devam.
Bekle, bekle lütfen. Çık.
Çık kızım. Bravo Ebrar hızlan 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 hızlan.
Devam, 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 devam. Aferin.
Bravo Ebrar.
Devam. Devam. Çık.
Bravo.
Başlayabilirsiniz.
Şimdi bahsettiğiniz. Evet bu. Parmak pas.
Evet, kalk. Verdi. Yat.
Evet kalk.
Kalk, ver. Evet.
Bravo.
Yat. Kalk, ver.
Çok
Evet.
Merhaba.
Böyle mi yapıyoruz? <laughs> Merhaba, hoş geldin. Gelsene Emre. Başarıların devamını diliyorum. Ee, gerçekten müthiş bir başarı örneği sergilendi ve çok başarılı olanlardan birisi olarak sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Sizin de katkınız oldu. Ben de teşekkür ederim size.
Olur mu? Rica ederim. Bizim katkımız bir hiç, yani sizin çalışmalarınız. Ama azim ve gayretiniz, çabanız e, bütün hocam çok müthiş. Sizi tebrik ederim. Tuzla Belediyesi'nin yıllardır vermiş olduğu hizmetlerden birisi olan beden eğitim ve spor yönetimi öğrencilerimizin yüzde yüz başarıyla tamamının bir yerleştirilmesi bize çok mutluluk verdi. Emeği geçen tüm arkadaşlarıma, öğretmenlerimize yürekten teşekkür ediyorum. Öğrencilerimize başarılarından dolayı tebrik ediyorum. Onlara da teşekkür ediyorum. Ve biz bu imkanları sağlamaya ve bundan sonra da bunu devam edeceğiz. Bir insan için çok kıymetli bir şeydir bir meslek edinmesi ve lise yıllarından sonra hayatını çok değiştirecek olan bir meslek ve üniversiteye yerleşme konusunda. Ama bu bedensel ve aktivasyon ve belli beceriler gerektiren bu özel branşla beraber gerek beden eğitimi ve spor yüksek okullarına, işte Askeriye ve polis akademilerine giriş konusunda da önemli bir eğitim olduğu için gerçekten bütün aşamalarından geçen, başarılı olan, yüzde yüz başarıyla beraber bizleri de onurlandıran arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hayatlarında başarılar diliyorum.
Polat ben. on sekiz yaşındayım. Ee, üniversiteye yeni başladım. İlk sınıfım. Ya çok yorucuydu ama çok da eğlenceliydi. Çünkü yağmurda, karda, kışta gerçekten antrenman yaptık. Pandemi sürecinde bile online ilerledik. Ee, akademi benim için yani hevesle gidiyordum. Çünkü mesela hani ben dedim ya A Y T'ye çok çalışamıyordum. Çünkü şu yüzdendi, e, o online olduğu için de annem de bu yüzden diyordu ki hani akademiye gideceğin iki saati sınavına çalış, daha iyi yerlere gel. Birkaç arkadaşım da bunları söyledi ama ben hevesle, bir zevkle gittiğim için vazgeçmedim, pes etmedim. Çok da mutlu ola ola gittim. Hocalarımı da, arkadaşlarımı da çok seviyordum. Çünkü benim annem ve babam ayrı. Boşandılar, anlaşamadılar. Ee, o yüzden de ayrı kaldılar ve velayetimi anneme ver, anneme vermediler. Babam aldı. Ee, babama vermelerinin sebebi de şuydu, nafaka olayıydı. O yüzden anneme vermediler. Babam da kalmak zorunda kaldı. Ee, ama babam tekrar evlendiği için yetiştirme yurduna verildik biz. Yaklaşık üç üç buçuk sene orada kaldık. Ama bu süreçte hani neden annen seni almadı derseniz annemin haberi yoktu. Sonradan öğrendi. Ve, e, hani bizim velayetimizi alması için üstüne bir biliyorsunuz arabası ve evi, hani bir, bir geliri olması lazım. Bunun için çabaladı annem. Gerçekten kendisine çok teşekkür ediyorum. İki sene boyunca mücadele etti bizim için, benim ve ablam için. Biz iki kardeşiz. Ee, çok mücadele etti. En sonunda bizi aldı oradan. Refaha kavuşturdu gerçekten. Yani çok gururlu hissediyorum kendimi. Çünkü görüyorum ki kötü şeyler yaşayıp hemen pes edip yıkılan insanlar var. Ben kesinlikle hani beni gören, duyan olursa da kesinlikle bunu yapmalarını istemiyorum. Çünkü yaşayıp biliyorum ki bu daha önemli. Yaşayıp gördüğüm için kendimi daha iyi tanıyorum. Yani kesinlikle pes etmesinler. Asla. Çok zor oluyordu. Yani sabah kalk, bir de gece çıkıyorum. Sabah erken kalkmam çok zor oluyordu ama kendimi dinç hissediyordum.
Ama şu an başardım. Gözlerinde o şey ışık var.
Evet. Evet. Başardım, o kadar mutluyum ki anlatamam yani. Ya bilindik bir söz var. İnanmak başarmanın yarısı. Ben normalde böyle sözlere çok itimat etmem yaşamadığım sürece. Yaşadığım için bu söze çok itimat ediyorum.
Destekliyorum da. Tüm gençlerimizi destekliyorum. Özellikle kız öğrencilerimizi. Ben bir yani hem cinsleri olarak gerçekten onlara, onların iyi yerlere gelmesini istiyorum. Azmetsinler, azimlerini, cesaretlerini ve özgüvenlerini birleştirsinler. Her zaman kendilerine özgüvenli olsunlar.
Merhabalar, ismim Songül Bartu. Ebrar'la birlikte sekiz aydır çalışıyoruz. sekiz ay sonunda kendisine üç tane üniversite kazandırdık. Ve çok şükür o da bir tane üniversitemize yerleşti, güzel bir okula yerleşti. Onunla da biz çok mutluyuz çünkü onunla birlikte çok yol kat ettik.
Merhabalar, ben İlyas Sezgin. Ebrar'la şöyle garip bir tesadüfümüz var. Ebrar benim ilk görev yaptığım okulda tanıştığım bir öğrencim. Ortaokulda tanışmıştım kendisiyle. Ee, orta ikiden beri Ebrar'la beraberiz. O sürecini takip ettik. Ee, devamlı irtibat halinde bulunduk Ebrar'la. Spor Akademisi kurslarına başlayınca Ebrar bize ulaştı. Kendisi kursumuza dahil olmak istedi. Biz de Ebrar'ı kursumuza dahil ettik. Ee, diğer arkadaşları ile birlikte, yetmiş kişiyle birlikte Ebrar antrenmanlarına başladı. Biz de Ebrar'ı yetiştirmeye, hazırlamaya çalıştık elimizden geldiğince. Çok şükür de başarılı olduk. Ebrar çok gayret gösterdi bu konuda. Ebrar'ın şöyle bir de değişik bir durumu var. Ebrar antrenmandan sonra çalışması gerekiyor. İşe gitmesi gerekiyor. O yüzden hem antrenmanı hem işi bir arada yürüttü. Ebrar bu konuda çok istikrarlı davrandı. Çok güzel bir hazırlık dönemi geçirdi. Üç tane de okul kazanmak nasip oldu Ebrar'a.